Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda başvurusu devam eden TÜRGEV Pusula Bursu'ndan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. O zaman haydi başlayalım. 20 Ağustos'a kadar devam edecek Pusula Bursu başvurusu lise, ön lisans, lisans ve lisansüstü eğitim kurumlarında okuyan not ortalaması ya da mezuniyet notu yüzlük sistemde 53, dörtlük sistemde 2'nin üzerinde olan arkadaşlara açık. Başvuru sırasında akademik, sanatsal, sportif faaliyetlere katılımınız önem taşıdığından bu konularda varsa belgenizi, sertifikanızı hazır etmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca özgeçmiş, adli sicil kaydı gibi belgelerde başvuru sırasında talep edilecek, haberiniz olsun. Online başvurular vakfın internet sitesi üzerinden yapılıyor. Ayrıntılı bilgiler ve başvuru linkini açıklama kısmına bıraktım, inceleyebilirsiniz. Bu arada 2022 yılı burs veren 45 kurumu anlattığımız videomuzu henüz izlemediyseniz kaçırmayın derim. Linki işte burada. Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Like'larınızla bu videonun daha fazla öğrenciye ulaşmasını, ihtiyacı olanların burstan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Paylaşımlarınıza destek olursanız çok seviniriz. Bay bay.